Dünyanın en uzun kulesinin uzunluğu kaç santimdir?
Neyin?
En uzun kulesinin uzunluğu.
Dünyanın.
Kaç santim mi?
Evet.
5000 santim.
5000.
Evet.
Yukarı.
6000.
Yukarı.
Yukarı mı?
9000.
Yukarı.
12.000.
Yukarı.
15.000.
Yukarı.
Yukarı.
20.000.
Yukarı.
Yeter lan. 35.000.
Yukarı.
98.000.
Aşağı.
38.000.
Yukarı.
41,5 bin.
Yukarı.
46.000.
Yukarı.
Senden konuşacağım sonra ben senden karı 50.000.
Yukarı başkomiserim. Yukarı.
60.
Yukarı.
65.
Aşağı.
62.
Yukarı.
63.
Yukarı.
64.
Yukarı.
65.
Aşağı.
64 buçuk.
Yukarı.
65.
65'ten aşağı.
Ulan 65, 64, 900.
Aşağı.
64, 800.
Aşağı.
64, ulan ananıza söyleyeceğim size.
64. 64 800'den aşağı.
64, 700.
Evet, 64 700.
Hemen hemen.